Böyle hemen geldin.
Hemen geldim değil.
Hemen geldim böyle ilk defa gördüm seni ben şimdi buradan geçtim.
Hemen gelmedim ki. Alim Allah. Ben de seni ilk defa görüyorum. Şahit olan Allah.
Kemal abi ismin sen.
Sadece Kemal değil. Devamını söyleyeyim mi? Ali Kemal Hakan Arıcan. Kimseden gizli saklım yok. Doğum tarihim on dört Ekim bin dokuz yüz seksen. Türkçesini söylüyorum. Bu kadar yeter. Ben Türk'ten konuşuyorum yani.
Biraz hikayeni anlatabilir misin abi?
Anlatacağım. Şimdi ben bin dokuz yüz seksen yılında doğdum. onuncu ayın on dördünde ve bir tane bir şey dedim demez olaydım.
Ne dedin?
İşte ona geleceğim. Dedim o yıl bir tek ben doğdum, başka kimse doğmadı dedim. Demez olaydım. Bir de kar yağdı dedim. Bir tek o gün yağdı falan dedim.
Yapma ya.
Bilmiyorum ki bu kadar yapacağını. Demez olaydım. Gerçek mi bilmiyorum. Arkadaş benim doğduğum yıl çok kişi doğdu. Ben tek başıma, yani tek dünyaya tek başıma geldim de böyle uzaydan ben şey gibi e, Serdar Hoca'nın dediği Lale mi ne diyordu artık sen söyle bir. Onun bir şarkısı vardı böyle.
Evet.
Serdar Ortaç da yazık başına geldi. Onu demeyeceğim. Polis de gelmek üzere. Sadece selam verip devam edeceğim.
Sen polisi merak et. Boş ver polisi ya.
Ha yok gibi.
Onlar bizim güvenliğimizi sağlıyor ya.
Yani o da sonuçta Ademoğlu. Şey geleceğim ben. Ee, ha Serdar Ortaç'la menzille diyordu.
Hikayeni anlatıyordun.
Menzil demiyordu. Başka bir şey diyordu. Zembille diyordu. Yani zimbil, zembille indim bir şarkısı var. Ondan sonra ne dediysem başıma çorap olmaya başladı. Bu sefer dememeye başladım.
Öyle mi?
İçimden
Ya o sözü dediğinde yürümemeye mi başladı sana?
yok ne diyorum ben gerçekten ben öyle bildiğiniz gibi sakat falan değildim ya. Ben doğuşta çok güzel doğdum.
Anlıyorum abi.
Bir tane gerçek var. Ben e, apalamadan yürümüşüm doğru. Babam bana bir şey aldı.
Öyle mi?
Örümcek. O da değil.
Aynen.
Vallahi o da değil. Bana bir puset aldı. Puset boş.
Peki anne baba kardeşler nerede senin?
Ben yetiyorum düşüyorum itiyorum.
Yanında mı?
Bir Uğur var. Bir de annem yok artık.
Uğur var. Beraber misiniz burada Belçika'da?
Burada he, babam Uğur'la kalıyorum.
İyi abi inşallah senin sayfanı açarız biz ya.
Annem öbür yakada.
İnşallah aboneler senin fanların olur burada.
Yapacaksın tabii. Bu senin hakkın.
Benim hakkım değil, bu senin hakkın.
Ya fan
Ya parayı ben almayacağım, sen alacaksın.
olabilir. Ya bir kısmını da sana vereceğim.
İnşallah anlaşırız biz seninle.
Komisyonunu alacaksın arkadaş. Alacaksın ya.
<laughs>
Ben neydim o kadar şey arkadaş? Komisyon nerede? yüz elli sen alacağım. O da yetmez.
Sağ ol.
Bildiğin gibi alacaksın. Artı eksili alacaksın.
Başka halkımıza neler demek istersin?
Bil... Halkımıza ilk önce selam verelim.
Aynen.
Ben aynen Kemal. Bir.
Aynen abi.
Bir demeyeyim yani. Birinci şey diyeyim. Bir Kemal. iki. İsmin neydi abi?
Orhan.
Ha. Kemal ile Orhan. Bak bu Orhan bambaşka bir Orhan ha. Buna yetkiyi verdim. Öbürüne yetki vermedim. Daha vermedim. Bir tane.
Öbür Orhan kim?
Bak bir büyük Orhan'ımız daha var. Ona da yetki vereceğim.
Vallahi.
Ama bu arada sen bir şeyler yapabilirsin.
Sağ olasın.
Yani o kadar vaktim var. Ben oraya varasaydı. Çünkü ben yola çıktım mı akşam ediyorum. Herkesten konuşa konuşa galiba. Ben kampanya mı yapıyorum arkadaş? Yok.
Bu kadar yeter mi abi? Herkese selam söyle.
Yok yetmez. Niye biliyor musun? Her zaman bir selam söylüyorum ve aleyküm selamı da geri alıyoruz. Aldım. Her zaman da ben bir şey eklemeyi çok seviyorum nedense. Gerçekten çok seviyorum. Bunu yolda buldum ha.
Ekle.
Buna para vermedim.
Yolda mı buldun? Öyle mi?
Yarıydı. Çok tatlı. Bunu belirtmek istiyorum. Bu
Ama yoldan yoldan onu alma istersen de bir hastalık kaparsın falan şey olursun.
yok. Yerde bulmadım. Tamam. Tamam. Sen belki de onda da haklısın.
Anlıyor musun?
Bunu yerde bulmadım. Bunu böyle koymuş tezgahın üstüne yolda. Ben biliyordum bu geleceğini.
Hiçbir an tereddüt etmedim artık.
Peki Kemal sen bin dokuz yüz seksenlisin öyle mi?
Evet. Evet.
Daha, daha küçük gösteriyorsun abi.
İşte orasını ben de akıl sır erdiremiyorum. Orası Allah'a kalmış bir şey. Ben bazen bir şeyi gerçekten kaybediyorum. Onu arıyorum Allah onu.
Biz de kaybediyoruz. Hepimiz kaybediyoruz.
Ama Allah beni o doğru dediğin doğru. Haklısın.
Hepimiz kaybediyor.
Doğru.
Dünyadaki her biri, dünyada tek kişi yoktur sorumsuz olan.
Ne var yani şu üç gün günde geçinemedik mi? Ha ben bunun şeyine vardım. Ee, neyine işte şeyine vardım. <laughs> Onu diyorum ama sen geri telafi et.
Farkına varmışsın bunu.
Farkına da demeyeceğim. Başka bir şey diyeceğim.
Biraz geç, biraz geç varmışsın bunun farkına.
Ha. Ha kavram diyecektim. Kavram.
Aynen abi.
Bunun kavra kavra kavradım.
Sen Emirdağlısın. Eskişehir'e gidiyor musun peki?
Yo, e, ben köylüydüm. Şehirliydim. Ben şehirde doğdum.
Emirdağ'da.
Yo.
E,
Ben burada doğdum. Saint-Just'ta.
Brüksel'de.
Oui, ici à Saint-Étienne, şimdi Saint-Jean oldu.
Memleket Emirdağ.
Emirdağ Karacalar Köyü diyelim. Karacalar Köyü'nü diyelim çünkü ben Karacalar Köyü'nde
Benim de Eskişehir, Emirdağ oralardan arkadaşım var.
arası var.
Var arkadaşlarım var.
Var. Tabii var. Olmayacak olmayacak var.
Burada doğanlar.
Ya Sobel Tax geçti. Ne, neyse. Yeşil numara.
Anlıyorum.
Ee, tamam sen yeter diyorsan
Tamam bu kadar yeter. Yine ben yarın aynı saatte seni bekleyeceğim Kemal burada.
tamam ben Allah izin verirse tamam videolara senden devam edeceğim.
Videonu çekmek için, videolarını çekmek için, tamam? Tamam.
Çünkü orada bir tane zottirik, orada bir tane zot Mua, Tarkan'ın öpücüğü.
Tamam. Bak burada bekleyeceğim seni ha. Öpücük gönder. Abone olun de.
Ha?
Abone olun de, beğenmeyi unutmayın de.
Bakın arkadaşlar, yetkiyi bu çocuğa veriyorum. Bu Orhan şimdilik. Demiyorum.
Abone olmayı unutmayın de.
Yani unutmayın, tıklayın. Nereye? Mavi mi yeşil mi orasını biliyorsunuz. Tutuyor zile ha zilzala.
Zile. Aynen.
Ding.
Aynen abi.
Ee, ben buramı kaşıyorsam siz görmezsiniz.
Aynen.
Multifamayla da kapaklarız.
Selamlar söyle herkese.
Ve aleyküm selam deriz. Orhancığım kendine iyi bak, ben dükkana bir gireyim.
Buyur abi. Sağ ol abi. Tamam.
İki saniye.